Bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmasından bu yana eğitim emekçilerinin gündemini oluşturan Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısı, eğitim çalışanlarının ve sendikaların tamamına yakının eleştirilerine rağmen bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemine getirilecektir. Ülkemizde bulunan bütün meslek kanunları kamu özel ayrımı yapmaksızın ilgili mesleğe ilişkin düzenlemeler içerirken, Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısının sadece kamuda çalışan öğretmenlere yönelik sınırlı düzenlemeler içermesi kabul edilemez. Öğretmenlik mesleğine ne kadar değer verdiğini, verildiğini göstermektedir. Eğitim sisteminin en önemli unsurlarından biri olan öğretmenlik, öğretmenler arasında halen var olan sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmen ayrımlarına son verecek ve kadrolu çalışmayı esas alan düzenlemeler yapmaktır. Kanun tasarısı hazırlanırken beş Ekim bin dokuz yüz altmış altı yılında kabul edilen I L O UNESCO ortak belgesi olan öğretmenliğin statüsü tavsiye kararı yok sayılmıştır. Türkiye tarafından da onaylanan tavsiye kararı öğretmenlerin toplumsal statüsüne yönelik olarak bugüne kadar atılmış en önemli ve kapsamlı adımdır. Eğitim-Sen olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi beklenen Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısı ile ilgili olarak eğitim alanında örgütlü bütün sendikalara, sendikalı ya da sendikasız tüm eğitim emekçilerine ortak tepki göstermek adına çağrıda bulunuyoruz. Kanunu hazırlanacaksa öğretmenlerin statüsü tavsiye kararı temel alınmalı. Sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim emekçilerinin hakları ve taleplerini güvence altına alan yeni bir düzenleme yapılmalıdır. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Eğitim-Sen Sinop Şubesi. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Teşekkürler arkadaşlar katılımlarınız.